Abimize soralım. Abi merhaba, nasılsınız? İyi günler. Kısaca yorumlarınızı alalım abi. Gündem soruyorum. Biliyorsunuz Türkiye'de gündem sürekli değişiyor abi maalesef.
Evet.
Halkımızın, vatandaşımızın gündeminde ne var? Bunu araştırıyorum. Nedir abi vatandaş olarak gündeminiz?
Vatandaşın gündeminde para var.
Ekonomi.
Ekonomi var. Başka bir şey yok.
Neden ekonomi abi?
Neden? Yetmiyor. Ben emekliyim, yetmiyor.
Ne kadar maaş alıyorsunuz abi, sorması ayıp.
Ben yirminin üzerinde alıyorum. Kamudan emekliyim. Ha. Ama yetmiyor yani.
Çok acı değil mi abi? Şimdi yıllardır devlete hizmet etmişsiniz ve şu an e, emeklisiniz. Aldığınız maaşla bir şekilde hayatınızı idame etmeniz gerekiyor. Bugün siz değil, birçok emekli bunu söylüyor. Geçinemediğini söylüyor. Ya neden bu durumda emekli abi?
Yani neden bu durum? Şimdi sendikala çalışana maaşı çok alıyor ama emekliye enflasyon. Enflasyon farkı. Fazla başka bir şey yok. Yani benim maaşım çalış... Şu anda ben çalışsam kırk milyar maaş alırım aynı yerde. Şimdi yarıya düşüyor. Emekli olduğumda bin beş yüz lirayla emekli oldum ben. Bir buçuk milyarla. Yani maaşa bağlandım. Emekli maaşı bin sekiz yüzdü. Maaşımdan yükseldi. Şimdi yarıya düştü. O yüzden
Şimdi zam yapılması gündemde. Zam gel gelecek, yılbaşı geldi, önümüzde yılbaşı var. Ne kadar zam bekliyorsunuz abi?
devlet ne verirse onu bekliyoruz. Başka bir şey beklediğimiz yok yani.
Yeterli olacak mı? Şimdi yanlış anlamayın, burası Antalya. Ben burada karşılaşıyorum turistlerle falan, yabancı turistler sizin yaşınızda. İşte buralara gelmişler, tatillerini yapıyorlar. Emekliler. Biz niye hak etmiyoruz ya da hak etmiyor muyuz abi bunu?
Hak etmediğimizden değil, ülke şartları onu gerektiriyor demek ki. Devlet onu veriyor. Yani bir sendika yok, emekliyi bir koruyan sendika yok.
Yani sendikaya bile gerek yok. Devlet zaten insanların hakkını koruması gerekmiyor mu abi?
Devlet zaten insanların hakkını koruması gerekiyor da o da benim gücüm bu kadar yetiyor diyor, o kadar veriyor. Sendika şimdi e, asgari ücret komisyonu var, bir sürü top, sivil toplum kuruluşları pazarlık yapıyor devletle. Ama bizim pazarlık yapacak kimsemiz yok.
Ama bugün sadece emekliler değil, asgari ücretli de aynı durumu yaşıyor. Ne bileyim, herhangi bir çalışan da aynı durumları yaşıyor. Ülkedeki öğrenciler de problemli. Ne bileyim, sağlık sektöründekilerle konuşuyoruz, onlar da sıkıntılı.
Vallahi şimdi en kısası şöyle biliyor musun? Bak çarşı cayır cayır kaynıyor.
Evet.
İnsanlar her tarafta dolu. Demek ki milletin keyfi yerinde. Uğraşan yok yani.
Ya da bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyor, bilmiyoruz.
Heh, öyle diyor. Çünkü başka bir şeyi yok yani bunun. Millet alışverişini yapıyor. En lüks kahvede bir mahalle çay ocağında çay on lira. Ama adam gidiyor Osmanlı kafe bilmem ne kafe diyor, yüz elli liraya çay içiyor. Demek ki keyfi yerinde. Ee, aç kalan gebersin, yetmeyen öteki yaşasın. Ee, altta kalanın canı çıksın oluyor yani.
Şimdi ne olacak memleketin hali abi? Çok klasik bir soru bu.
Vallahi Suriye gibi olmasın, Irak gibi başka yerler gibi olmasın da buna da şükür.
Seçimlerimizi biz yapıyoruz abi. İktidarları biz seçiyoruz. Şimdi bilmiyorum, siz en son seçimde hangi partiye oy verdiniz?
Ya verdik birine de yalnız şimdi başka bir şu andaki mevcut durumdan başkasını da yöneteceği bir şey yok, imkan yok yani.
Siz AK Parti'ye oy verdiniz. Diğerlerine de güvenmiyorsunuz.
Güven yok. Güven olsa herkes verir zaten.
Bu anlamda güvenmiyorsunuz abi. Hani zaten geçinemiyorsunuz. Ne bileyim hani.
Ya zaten bak şimdi Antalya on yıllık C H P'nin elinde. Bir çivi çakıldığını gördünüz mü yere?
O Tartışılır şimdi, memnun olan da var, olmayan da var.
Heh. Ben görmedim. Ben Antalya'da yaşıyorum. Görmedim. Menderes olmasa şu yolla hiç olmayacaktı. Ben e, Aksu'da oturuyorum. Aksu'dan tıpa bir buçuk saatte gidiyordum. Menderes geldiğinde on beş dakikaya düştü. Şimdi yine bir buçuk saate çıktı.
Diyelim ki C H P oy verdiniz ve C H P iktidara geldi. Bugün olan ne olmaz?
Verdim, ona da verdim.
Evet.
Ona da çok verdim.
Ya bugün aldığınız hizmetlerden hangisini alamazsınız ya da neyi alamayacağınızı umuyorsunuz abi?
Bir şey alamayacağımızı düşünüyorum. Heh. Ha şimdi devletin kasasını boşalttıktan sonra zaten o da belli bir zamana kadar dayanır. Ondan sonra o da biter.
Gerçi kasa ne kadar doğru o da tartışılır da.
Heh. İşte o da tartışılır.
Peki eyvallah abi, teşekkür ederim. Sağ olun, iyi günler dilerim.
Teşekkür ederim.
Alalım mı abi sizin de yorumlarınızı? Gündeme dair konuşuyoruz. Şimdi abimiz geçinemiyor ama halinden de memnun bir yerde. Vatandaşın gündemini soruyorduk abi biz. Ne var gündemimizde?
Ya benim ben yurt dışından geliyorum.
Çok güzel, hoş geldin.
He, Viyana'dan geliyorum. Ama abi dinleyince şaşırıyorum yani. Afyonluyum.
Aa, hoş geldin.
He.
Ben de Emirdağlıyım abi. Evet.
Emirdağlısın, hemşeri sayılırız.
Öyle mi? Siz neresi?
He, ben Afyon Sandıklıyım ama Viyana'da gel kalıyorum.
Sandıklı. Yaşıyorsun.
Yaşıyorum. Arkadaşımla geldim. Bu sağlık için e, biraz problemler vardı.
Diş mi abi? Genelde diş için geliyorlar.
Diş, he, genelde diş, bir de M R e, özel şey geldik, hastaneye geldik. Ama buradaki şartları görünce e, yani Viyana daha ucuz. Gerçekten ucuz. Yani Avrupa daha ucuz. Ama abi e, diyor işte görüyorsun C H P iktidara gelse Menderes'ten konuştu. Bazı yerlere konuştu. Ya ekonomi değiştireceksin. Orada Avrupa'da beş yıldan fazla eğer bir adam yönetemiyorsa hemen beş yıldan sonra hemen şey yapıyor. Yani değiştiriyor. Ama bizde bir maalesef öyle durum yok. Atadan dededen kalma bir parti. At. Yıllardan beri ben beş seneliğine yurt dışına gittim. He, sizleri de takip ediyorum öbür arkadaşla birlikte. Hani Antalya'ya çok sık gelip gidiyorum. dört beş sefer gelip gidiyorum yani.
Yılda.
Evet. Çünkü evim de var burada. Öyle diyeyim. Ama yani e, ekonomik şartlar, ben beş seneliğine gittim. otuz senedir dönemiyorum. Ha ülke bu sene düzelir, ha ülke öbür sene düzelir. Ama halk düzelmedikten sonra, bilinçsiz halk olduktan sonra ülkenin düzelme şansı maalesef yok. Yani onu onu gördüm ben burada. E, halk bir halkımız maalesef bilinçsiz. Ha, sor, hangi parti gelirse gelsin.
Sorgulamadığı müddetçe hangi parti gelirse gelsin.
Arkadaşım C H P geliyor, belediye yönetemedi, vuracaksın, indireceksin aşağı. Yani ama sen otuz senedir, yani yirmi beş senedir, otuz senedir, ben gideli otuz sene oldu. Yani e, bu iktidar geleli ya iki liradan hani dolar, euro o, kaç lirayı buldu. Ama demiyor ki halk ya ben niye bu durumdayım? Benim bu imkanım var mı? Emekli sorgulamıyor. Emekli dese ki sor, sorgulasa ya kardeşim ben niye Kapadokya'da üç yüz euro ya şey balon. Bir arkadaş dedim senin maaşın kaç para? E Allah'a şükür. Ya şükürler olmuyor. Cenab-ı Allah insanın kaderini boynunu asmış. Yaptıkların yani e, çoluğunuz çocuğunuz düşünün. Hiç binebildin mi diyorum? Yok diyor.
Ne gerek var?
Ha ne gerek var diyor. Yukarıdakilere bir bak ya.
Her biri istediği zaman yani yüzde yirmisi, ondan sonra geliyorlar burada işte şuralar dolu, kafeler dolu falan. Ya üç milyon yerde, üç milyon yaşantının olduğu bir yerde kafelerin dolması normal. Avrupa'dakiler nasıl istediği gibi emeklisi, çalışanı bazı yerlere gidip geliyorsa buradaki insanların benim niye hakkım değil, değil diye sorgulamıyor. Şimdi dayıya baktım. Ya üzül, üzülüyorum yani konuştuklarına. Gerçekten üzüldüm. Hani e, sorgulamamız lazım. Eğitim şart. Ama yavaş yavaş bu duruma getirdiler. Sistem böyle. Köy okullarını niye kapattım? Ben sandıkla köy okulları kapatıldı. Taşımalı eğitim çıkarıldı. Bu bir projeydi.
Köyler bile köy statüsünden çıkartıldı, doğru.
Çıkartıldı. Eğer normal bir aklı başında siyasetçiyi getir, şu üç tarafı denizlerle çevrili bir memleket. İç deniz olan bir memleket. Turizminen, turizminen sadece bu memleketi yani üç beş senede ayağa kaldırmak basit. Ya gidiyorsun savaşta olan Ukrayna'dan şunu bunu alıp geliyorsun ve se- seviniyoruz. Niye ithal yapıyorsun ya? Bo, bo, borçlu devlet hayata kalkınamaz. Kardeşim yani üreteceksin. Köyleri, köy okullarının açılması lazım. Eğitimin sil baştan yapılması lazım. O onu devirmeye çalışıyor. O onu devirmeye çalışıyor. Yani gerçekten üzülüyorum. Hani kreşlerin kapatılması meselesi var. Türkiye'de ya neresi yani deveye sormuşlar. Ne <laughs> doğru. Neremizden tutalım? Ama üzülüyorum. Ben istiyorum ki şu Antalya'mızda hani e, Türkiye'mizde Avrupa'daki gibi hani yolları, sistemi, herkes sekiz saat ya da on saat çalışsın, maaşını alsın asgari ücret. Orada da bu konuları ta- tartışıyoruz mesela. Orada da söylüyorum mesela, diyorum hani e, Türkiye uçtu kaçtı, uçtu kaçtıysa dönelim.
Yanlış anlamayın. Burası Antalya. Gurbetçilerimiz buraya tatile geliyor ve doğal olarak biz de burada sık sık karşılaşıyoruz ve konuşuyoruz. Ee, şimdi sizin anlattıklarınızı ben de biliyorum ki bugün teknoloji gelişti. Cebimizdeki telefondan girdiğim zaman ben bütün bunlara hakimim. Yani Almanya'daki Aldi'deki, Lidl'deki fiyatlara bile bakabiliyorum. Şu anda hemen şimdi bakabilirim. Ama gurbetçilerimiz daha farklı konuşuyorlar. Ee, işte biz de orada geçinemiyoruz. Fiyatlar çok pahalı diyorlar. Farklı anlatıyorlar abi gerçekleri.
Ya geçinemiyorsa adam çeksin gelsin, ben her zaman söylüyorum.
Bunun sebebi ne?
Geçinemiyorsun gurbette yani o zaman ya oraya alıştık şöyle böyle. Kardeşim geçinemiyorsan eğer iki binin altında maaşın varsa o zaman gel burada yaşa. Türkiye'de yaşa. Ben yani buradan hiç kimseden hani çekintim yok, üzüntüm. Benim babam vefat etti. Babam maaşını alıyordu on milyon. Şimdi yedi milyon. Köy yerinde yaşadığı halde geçinemiyor. Köy yerinde sandıklarının köyünde geçinemediği halde e, geçinemiyor. Ben olmasam geçinemez ya. Şuradaki gençlere bakın ya. Yazık günah bu insanlara ya.
Siz de denk geliyorsunuzdur. Gençlerin hepsi neredeyse yurt dışı hayali kuruyorlar. Çok acı ama.
Ya bagajda götür dedi abi dedi birisi beni. He bagajda götür dedi. Niye ben bu duruma geleyim? Şu ülke, güzel memleketimde, cennetimde. Yani ya gerçekten eğer üretim, ondan sonra ne bileyim okullar açılsın. Hani dediğim gibi hani E, önce ama bunun bir proje olduğunu, bu sistem olduğunu ben açık açık söyleyebilirim. Köy okulları kapatılınca ne oldu? İster istemez çocukları Sandıklı'ya ya da Afyon'a, ister istemez çocuklar oraya gitti. He, e, mahalleler taşındı. Anne baba dedi ya çocuğum orada okuyor diye bu sefer köyü bıraktı. Hayvancılığı bıraktı, çiftçiliği bıraktı, şehire taşındı. Eskiden biz köy yerinden alıp gelirken yoğurdu, sütü ne yaptık? Bu sefer köylü de şehirden ithal almaya başladı. Ya atasözleri var. Bizim atasözlerimiz herkes söyler de uyan yok. Elden gelen öğün olmaz, o da zamanında gelmez. Yani dışarıdan sen ithalla onunla bununla ne yapacaksın? Üreteceksin kardeşim. Ya o kadar seksen milyon nüfusta ya ondan başka gelirse hani giderse baş, ya seksen milyonluk ülkede sen bir tane yönetici çıkaramıyorsun. Yazıklar olsun.
Biz abi örneğinden konuşuyoruz ama genelde abi gibi birçok insan var. Şimdi geçinemediğinden şikayetçi, e, gidişattan şikayetçi ama işin sonunda çünkü insanlarımız dini ve milli duygularıyla hareket ediyor birazcık.
Ama ondan başkası yok diyor.
Böyle bir durum var ve siyasetçiler bunu çok iyi kullanıyorlar.
Kardeşim okumuyoruz. Be şuradakilere sor bakalım Kur'an'ın Türkçesini okumuş mu? İlk emir oku ama öptük, biz Kur'an'ı da bilmiyoruz ki. İkinci ayeti mesela Yas suresiyle okuyla devam eder, biz öptük, evin en köşesine astık. Aman elleme. Ya kardeşim inen zaten onun iniş şekli yani o ona bile ters yani biz eğer onu yukarı koyduysak o arştan indiği halde biz yukarı astık. Aman elleme, dokunma. Kardeşim Kur'an'ın çalışacaksın, üreteceksin. Kul hakkı yemeyeceksin. Önce bunları birbirimize hakkımıza sahip çıkacağız. Komşusu aç yatarken tok yatan bizden değildir diyor Peygamberimiz. Biz kalkıyoruz komşunun karşısında mangal yapıyorsun. Hangi insan hani dini de biz bazı şeyleri kendimize affedersin uydurmuş. Yani bunlar bazı şeyler terse benim içimde dolu. Yani bu konuda üzgünlüğümden yoksa benim için umurumda, hani umurumda olmaması lazım memleketim. Burada ne kadar söylesem yerinde bilmiyorum. Bizim köy, köyde sekiz sene önce ben susuz baraj var ya, e, gölet yaptılar, su yok. Biz inekleri zor suluyoruz göle. Yani ben onu paylaştım diyerekten havalanda çevrildim.
İfade verdiniz.
İfade vermedim. Çevrildim. Yani biri şey yapmış. Ama şimdi gidelim, senden gidelim hala susuz bey biz bekliyoruz. Yani yağmurcak dolacak da ama yani bu böyle olmaz. O yapılan affedersin yani şu ülkede başka bir yerlere harcanan paralar senin benim param. Bu halk demesi lazım ki kardeşim bu Antalya'da hesap sorması lazım ya. Benim param kardeşim o para. Eğer sen buraya kendine lüks yapıyorsan ya da fazla masraf yapıyorsan o para benim demesi lazım. O bilinç olduğu zaman o bilinç olduğu zaman ülke düzelir.
Bir ülkede Cumhurbaşkanı iki yüz milyar para alıyorsa, emekli on yedi milyar yetiyor diyorsa o ülke batmıştır. Önemi daha yoktur. Bitmiştir çare. Bu adam iki yüz milyar para alıp da emekliye de on iki buçuk milyar para veriyorsa bu ülke bitmiştir.
Kardeşim mesele aynı yerdeyiz ama bizim emeklisi emekliye dokunduğu zaman ağlıyoruz.
Çalışan emeğe vermiyor.
Memuru memura dokunduğu zaman ağlıyoruz.
Ezilen, ezilenle ezenin arasındaki farkı bulmamı iş etmemiz lazım. Hep birlikte. Ya kardeşim o para benim param, senin param, benim oradaki susuz baraja harcanan para senin benim param, emeklinin parası. Mesele oradan kaynaklanıyor. Kardeşim indireceksin. Viyana'da Viyana'da benden bir e, madem halkın parasından, Peygamberimizin bir sözü var, halkın parasından bir hırka çalanın cenaze namazı kılınmaz diyor. Sen oradaki Avrupalı Cumhurbaşkanı benden bir Viyana'da biniyor, evine metro ile gidiyor. Sen burada hani onlara girdim, ben buradan çıkamam, gidemem de yani. Ha yani gidemem. Benim umurumda olmaması lazım. Ben üç dört bin euro maaşım var. Daha doğrusu iş yerimde var, şey değil de ama benim ailem burada, arkadaşlarım burada. Bakıyorum yani çocuklar ellerinde telefon, gençlerimiz o yani vakit geçirecek yer arıyor. Kafeye girse dışarı soğuk, içeri girse bir sürü para. Bir yerde ödüyorsun altmış lira. Ben yirmi beş, yirmi beş milyondan başladım tedavi için. Ona sor, buna sor derken on yedi milyona ya şaşırdık. Arkadaşım da ikinci sefer geliyor burada. Benden bir. Ya dedi hani soyulmadan tutturabildiğinde böyle bir düzensizlik olabilir mi? Bakacaksın şey ama halk, ben yukarılardaki halkı iyi bildiği için politika halk işi, halkı bildiği için ona göre davranıyorlar. Sağ olsun sol olsun kardeşim, indireceksin. Kim olursa olsun. O da benim gibi metroya binecek. O da bu gençler gibi yani e, başı açık başörtülü fark etmiyor. Ezi, ezilenin ezilenin ikisi de aynı. Yani başörtülü baş açık fark etmiyor. Sağı solu fark etmiyor. Ya kardeşim oğlan e, evinden gencimiz çıkıyor öğrenci. Benim arkadaşlarım var burada. Ya evden çıksam şimdi aile baba çalışıyor, babasının parası yetmiyor okutmaya. Ondan sonra kızına verse harçlık oğluna veremiyor. E çocuk evden çıkıyor, acaba günümü nerede geçirsem? Baba baba da iş yok. Ha bir de şu var. Yabancı sorunu. Suriyeliler gelse ucuza çalışıyor. Demin taksici bir arkadaşa da söyledim. Ya kardeşim sekiz saat üzerine sen eğer buradaki vatandaşa inşaat işi işçisi ya da herhangi bir işçisine sekiz saat üzerinden el akıllı maaşını ver, herkes çalışır. Suriyeli diyor çalışıyor da bizimkiler çalışmaz diyor, iş bulamazlar bizim falan fistan. İş beğenmiyorlar diyor. Ne beğenmeyecek? Sen hakkını mı ciğerlerini sömürüyorsun işçinin. Benim burada yeğenlerim vardı. Onları da götürdüm. Amca dedi biz yaşamamışız dedi. Açık açık söylüyorum yani. Oraya geldikten sonra adam altı gün otelde çalıştırıyor. Saat on ikide çocuk on birde çıkıyor. Eve gelesiye on iki oluyor. Kendinden geçiyor ya, genç çocuk evde atılıp gidiyor yani yorgunluktan. Adam diyor çalışırsan çalış, bir sürü işçi var diyor. Çalışmazsan çalış.
Mesele, mesele çalışmak da değil. Şimdi çalıştığınızda aldığınız parayla ne yapabiliyorsunuz? O önemli. Şimdi bu kadar çalıştıktan sonra aldığınız para da hiçbir işe yaramıyorsa eğer.
İşte mesele orada. Hakkını vermiyorsun ki sen işçi bulasın. Buradaki işçi çalışacak. Hani e, buradaki kendi işimiz var, çalışacak. Ya ben bu kadar Türk vatandaşını nasıl anlatayım? Türk insanını sevmeyen bir yönetim şekilleri görmedim. Kendi insanımızı sevmeyen ya. Yabancıya var. Benden önce ben özele gittiğim halde benden önce geldi adam bir kart gösterdi. İşe göster benden önce alıyor. Girdi içeri. Yabancı. Ha yurt yani şey na, yani söyle yurt dışı.
Ya da göçmen. Yani İşin ilginç yanı, işelerde de akşam eczaneye gittim.
Bankalarda da aynı uygulama var.
E, eczanede de öyle. Önce İranlılardı galiba. O, onları aldı bekliyor. Çünkü esnafımız ondan para gelecek diye biz bekledik. Ya bankaya gir bekle. Ya hastaneye git bekle. Eczaneye git bekle. Yabancı benden daha değerli kendi ülkemde ya. Bu kadar ülke vatandaşını sevmeyen bir yönetim şekli olabilir mi ya? Ben diyorum ya, benim umurumda olmaması lazım ama e, benim burada yaşadığım, dediğim gibi beş seneliğine gittim ben yurt dışına. otuz senedir ülke düzelsin. Ha bir gün döneyim. Şu Antalya'mız cennet ya. Ben Kapadokya'ya gittim, benim her her dilde konuşuyorsun. Lazı var, Çerkezi var. Adam bunu alır. Yani horonuyla, Ege oyunlarıyla, yani Avrupa'da bulamazsın bu kültür işesini. Adam bunu iyiye kullanıyor. Bizimkiler de ayrımcılığına kullanıyor bu şekilleri insanlarımız.
otuz yıldır oradayım dediniz abi. Şartları biliyorsunuz, Türkiye'deki şartları. Dönmek ister misiniz bu şartlarda Türkiye'ye?
Ya nasıl döneyim? Ben buradaki bir işçinin yaklaşık asgari ücretin, ben şurayı dolaştım. Yani bunun ne, dört bin euro şu bir haftada dört bin euro para harcadım. Ya dedim de ben e, asgari ücret kaç para? on yedi mi? O iki lira da iki lirası daha var galiba. on yedi iki lira mı? Öyle bir de balıklamaya attılar onu işin içerisine. Ben bin euro olması lazım ki normalde bir kişi bine otuz beş bin lira vermen lazım ki bu vatandaş birazcık nefes alsın. Yani şu bir iş ediyorum. Yoksa iki bin euro olması lazım ki normal bu insanlar aynı o şekilde yaşayabilsin. Ya benim insanımın Avrupa'daki insanlar gibi ya Avrupa vatandaşı gibi rahat gezmeye, tozmaya, ne bileyim bir emeklisinin e, demin konuştuk Kapadokya'ya gitmeye hakkı yok mu? Ama maalesef vatandaşını gerçekten seven birini getiremedik biz. O da vatandaşın suçu. Hani buradaki halkın suçu. Biri dedi sağ dedi, biri dedi sol dedi, biri dedi dindar dedi, biri dedi öbürü ha altındakinin canı çıksın. Kendilerinin hiçbir öyle bir iş, problemleri yok maalesef ya. Ben ne diyeyim? Se
Son olarak şunu soracağım. Netice itibariyle her ne kadar otuz yıldır orada da olsanız siz de bu memleketin evladısınız. Şöyle geleceğe baktığınızda ülke adına ne düşünüyorsunuz? Bir öngörünüz var mı? Ne olacak memleketin hali? Yani klasik bir soru.
yani sağı solu olmadan siyasiler olmasın. Bak gerçekten şu o, cahil normal bir vatandaşının memleketini seven birisini getirsinler şu ülkeye. beş sene içinde ben bunun şeysini de yaptım. beş sene içinde ülke e, yani normal şartlar anında düzelir. Yapacağın şey okulların eğitimini düzelteceksin. Bunu hani demin söylediğim bir siyasi değil. Adam o bakan değil ya, yazboz hastasına bir adamın, bir ülkenin eğitim sistemi yazboz hastasına döner mi ya? Orada polisler yani yaya geçidinde ayağını attığın zaman çocuklar bunu görüyor. Anaokulundan itibaren görüyor. Bunu eğitimini veriyor. Eğitim ve üretim iki şey var. Eğitimini düzelteceksin.
Aile çalışmaktan ana baba çocuğunu göremiyor ki çalışmaktan Türkiye'de ya da iş aramaktan ya da bakmaktan. Tamam da sen sistem olarak ya o ikinci derecede sen devlet olarak ya ben, vergi niye veriyorsun o zaman? Ya ben sen vergi veriyorsun. Ben şimdi verdiğim taksici taksiye parayı veriyorsam beni iyi bir konforlu şekilde bir yere gideceğim yere götürmesi lazım. Sen vergiyi o zaman niye veriyorsun? Benden vergiyi alıyorsun, sen beni sömürüyorsun. Öyle şey olmaz ki. Bana he, bana eğitim sistemi olarak eğitimimi, okullarımı düzeltmen lazım. Ben hani Türkiye'yi ta takip ediyorum yani. Okullarda temizle, temizleme e, sorunu var. Eğitim sorunu var. İki şeyle ülke hemen düzelir. Eğitim sistemini düzeltecek. Bunu yapacak olan da yine iktidar ya da devlet gelen. Bir de üretim arttıracak. Bu köy okullarının açılması. Köyden taşımalı eğitimi falan şunu bunu kaldıracak ya. Çocuk yolda arabada uyuyor ya. Arabada uyuyan çocuklar gördüm ben.
Karanlıkta çıkıyor zaten.
Yani ya karanlık iki saat e, dengesi değişti ülkenin. Yani yapacağımız şey ülkemiz cennet çok e, mükemmel yani eşi benzeri yok. Gerçekten öyle. Demin dediğim ya üç tarafın denizlere çevrili, dört mevsimi yaşıyorsun. Avrupa'da falan böyle bir e, e, gençlik, böyle bir potansiyel, ülke potansiyeli olarak böyle bir şey yok ki. Ama ne var? Sadece başımızdaki şoför nereye götürürse ister iyiye götürür, ister kötüye götürür, ister dereye götürür. Ama dört sefer, beş sefer adam kaza yaptırmış şoför. Sen hala ya bu sefer diyor, bu sefer yorgunudum kaza yaptım. Öbür sefer diyor ki ne bileyim arabanın tekeri soldu kaza yaptım. Yahu hep mi kaza yaparsın ya şu ülke? Hep mi yani şoför olarak yirmi yirmi beş senedir ülke kazalı kazalı gidiyoruz bakalım. Ama yapacağımız şey halk bilinçli olacak. Halk sağ olsun bunun hiçbir işesi yok. Bu ülke hepimizin. Bu ülke benim. Kardeşim bu adam bu belediye C H P'lisi fark etmiyor. Ben baktım demiş şimdi gelirken orada e, geri gelen yerleri söyleyeceğim. Adam atmış ne bileyim belediye arkadaş. Orada çöpünü görüyorsan ya taksiciler, taksici arkadaşlar şu sigarayı içtiği yere kardeşim Avrupa'da bunu yapamazsın. Önce herkes evini temizleyecek. Evini önünü temizleyecek. İlle belediye bakmayacak. Ondan sonra eğer sen temizledin belediye yapmıyorsa o zaman indireceksin aşağı. Önce biz kendimiz yani her, her birey kendinden başlayacak yani. Bu da eğitimiyle alakalı. Aman tepiyor geçiyor, öbürü tepiyor geçiyor. Ondan sonra o suyun içinde biz hepimiz birden boğuluyoruz yani. Yapacak yani söyleyeceğim bunlar yani.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Hani olmaz ama bizleri yönetenler olur da sizleri duyuyor olsaydı bir şey söyler miydin? Yani parti fark etmez, muhalif de olur, iktidar da olur. Sizi duyuyor olsalar da bir şey söyler miydiniz burada?
Ya söyleyeceğim şey halkınızı sevin. Yani onları da kalmaz. Sultan Süleyman'a kalmadı bu dünya. Onları da kalmaz. Şu Türk milletini sevin. Türk milletini yani bunu en son söyleyeyim. Bu ülkede zaten ne geldiyse bu particilikten ve bakıyorsun milliyetçi diyen ülkede milliyetçiyim değil. İslamcı geçinen İslamcı değil ya da dindar geçinen dindar değil. Yani Atatürkçü geçinen maalesef kendim Atatürk milliyetçisi bir insanım ama Atatürkçü değil. Yani o, Herkes bir tabale şeysi. Ya he, Türk'ü sevsinler, halklarını sevsinler, Anadolu insanını sevsinler. Anadolu insanından zarar gelmez. Yunus Emre bizde, Mevlana bizde, Hacı Bektaş Veli bizde, Nasreddin bizde. Daha yani ki, ki kim olsun? Okuyacağız. Herkes dinini, Türkçesini, Kur'an'ın, kitabın Türkçesini de okuyacak. Ne söylüyor onu baktığı zaman amin. Ya Allah yardım etmez. Şimdi kadar şimdi Cenab-ı Allah de, demedi ki bana burada konuş ya da e, ülkene gel diye. Ben sağlık mesela bazı doktorlar Avrupa'da şey değil. Ben kendi ülkemde tanıdığım arkadaşlar vardı doktorlar. Ge- geldim mesela şimdi.
Özür dilerim, bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Suriyeli vatandaşın birisi yatmış yanının üstüne. Tam bu şekilde yatmış. Türkiye güzel. Tayyip besliyor. Türkiye güzel. Ay sen kendi fakirini besle. Suriyeli desene kendi fakirin yok mu senin? Kendi niye fakirini beslemiyor? Bir fakir mesela bir kaymakamlığa gidip yardım alamıyor. Yardım alamıyor. Türkiye güzel. Türkiye besliyor bizi. Tabii kiranı alıyorsun.
Şimdi mülteciler, mülteciler şimdi dönüyorlar galiba ülkelerine.
Aylığını da alıyorsun. Türkiye tabii güzel.
Döneceği söyleniyor en azından.
Hayır abicim. Adamlar oturum almış. Niye dönecek? Adam Türkiye'den oturum almış. Niye? Oy almak için. Oy almak için. Adam oturum almış. Niye gidecek abicim? Bizim Türk vatandaşı gelsin bakalım Suriye'ye.
Dönmez.
Aynı şekilde yapacak mı bakalım? Aynısını yapacak mı bakalım? Bizim vatan, vatandaşımız gelsin Suriye'ye. Yapacak mı bakalım? Yapmaz. Yaptırmazlar çünkü. Türkiye güzel. Türkiye gelene kucak açıyor.
Halk da memnun abi bir yerde ben soruyorum bu mevzuları da.
Abi Suriyelisi geliyor kucak açıyor. Afganisi geliyor kucak açıyor.
Oy vermeyeceksin.
Affedersin e, nerede Gazze, şu Ukrayna, Ukrayna'sı geliyor kucak açıyor. Hadi onlar da kucak açsınlar bizim Türkiye'mize.
Onlar ümmetimiz.
Vatandaşına ilaç, ilaç almıyor.
Aynı onu demek istiyorum. Kendi vatandaşı kucak açsın abiciğim.
İlaç almıyor. Buyur. E, kendi vatandaşına ilaç almıyor.
Ben inşaatta ben inşaatta amelelik yapıyorum.
Böyle bir ülkem olur ya. Böyle bir mantık mı olur? Böyle bir ülkem olur.
Bak ben inşaatta amelelik yapıyorum.
Vatandaşına ilaç almıyor.
İnşaatta amelelik yapıyorum. Abicim bana şu yemeği verdiğin zaman hadi işine güle güle diyor adam bana. Abicim bana iki bin lira yemeğe ver diyor. Usta diyor alamıyor yemeği, hadi güle güle diyor. E, alamasına neyle geçineceğim abicim? E, senin vatandaşını niye düşünmüyorsun o zaman?
O düşünmez. Sen düşündürteceksin.
Kaymakamlığa gidiyoruz bak. Ben önceden kömürümü alıyordum. Kaymakamlıktan. Yardımımı alıyordum. E şimdi alamıyorum abi.
Ya sen niye kömür alabilesin?
Şimdi alamıyorum.
Niye sana bir devlet, niye bir, hayır, niye bir de, sen kömür alma mecburiyetine düşebilesin yani?
E niye? Suriyeli var.
Bir belediye niye kömüre muhtaçsın, niye oduna muhtaçsın, niye ma- makarnaya muhtaçsın?
E öyle niye muhtaç olayım ben?
Sen onu oğlu kardeşim, o belediye başkanı da, o vali de, o kaymakam da bu halkın memuru, o cumhurbaşkanından tut başbakanına kadar sen seçtin onu, o senin memurun. Onu öyle düşüneceksin. Sen böyle el pençe varıp da nereye varsa el pençe, öyle olmaz.
Olmaz, doğru söylüyor.
Adam, ben sana ne diyorum? Oradaki kendi arabasıyla Viyana'da, Avrupa'da ya da benim yaşadığım yer Avrupa'da adam başbakanı işten çıktıktan sonra koruma moruma yok. Kendi arabasına biniyor, onu kullanıyor. Ama devletin işi olursa ya da işe ondan gidiyor. Adam yani bir e, Her hangi ülkenin de hatırlamıyorum da uçağa, kendi uçağıyla gitti. Bir şey başbakan Almanya'da, ben Viyana'da kalıyorum. Yani adam istifa etmek zorunda kaldı. Ya sen beni bu duruma, bu hükümet ya da bu iktidar neye düşürüyor diye onu sen kendin düşüneceksin. O makarnaya muhtaç olmayacaksın. Eğer onu seni düşürüyorsa askeri demek yaşama şartlı. Niye asgari ücret verecekler? Ülkenin burada vatandaş, yani ülkenin yüzde altmışı asgari ücretli. Böyle bir şey olabilir mi? Avrupa'da yüzde üç bu. Ya da yüzde beştir yani. Asgari demek senin en tabandaki. Niye ben asgari ücretle minimum iş edim? Kardeşim bana diyeceksin ki ben arkadaş Avrupalı gibi ben ne bileyim bin beş yüz lira orada asgari ücret. Adam eğer asgari ücret yetmiyorsa senin çocuk paranı, evinin kirasını devlet orada ödüyor. Evet, adam o yüzden vergi ödüyor. Burada da ne yapıyor? Sen işsizlik parası, burada çalışan arkadaşlar vardır. Ben hani iyi takip ediyorum Türkiye'nin sisteminde. İşsizlik parasını şimdi işveren fonuna devretmiş. Kardeşim öyle bir saçma sistem olabilir mi? Hani ülkenin parasını işverene ödüyor ki iş yeri kuracak diye. Dünyanın neresinde var be? Bu adam işsiz kalıyorsa onu vereceksin iş bu ve o adamın iş bulasıya bu genci işsiz bırakmayacaksın. Sen onu sorgulayacaksın ve işsiz parasını bu çocuğa vereceksin. Hem de asgari ücret düzeyinde vereceksin ki o o sürede hırsızlık yapmasın, yolsuzluk yapmasın. Ülkelerin en büyük sorunu, en büyük sorunu eğer ahlaksızlık varsa, hırsızlık varsa, yolsuzluk varsa ekonomidir yani. Sen bu halkı bu duruma getirdiysen ne yapacak adam, ne diyorum sana? Ben de yaşadım burada. Adam iş bulmak için ya da ayrıldığı zaman şeyden, evinden ayrıldığı zaman kahveye mi gitsem, nereye gitsem iş yok. Gitse varacak adam yani bir milyon ya da daha azına çalışıyor adam günlük. Nereye gitsin bu adam? Baba problemli, dertli. Evde gelen et yok, yağı yok. Ben yedi euro alıyorum etin, etin kilosunu. Sen burada yedi euro, yirmi iki euro, yirmi euroya falan geliyor. İki, etin kilosu kaç para oldu? yedi yüz mü?
altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz değişiyor.
Ya orada yedi euro. Ben sucuğun kilosunu beş euroya alıyorum. Ama Cumhuriyet sucuğu şeyden aldım, Afyon'dan aldım. Cum Cumhuriyet sucuğu yedi, yani yirmi yirmi beş ya dedim kafayı aradaki ben o aldığım maaşa göre ya ülke yetiştiremiyorum bile yani. Yetiştiremiyorum. Geleli
Euro ile gelmiş olmanıza rağmen.
Euro'ya gelmiş. Evet, Euro'yla gel, geldiğim halde yetiştiremiyorum. Bu halk nasıl yetiştirsin? Ya da onu he. Nasıl nasıl yetiştirecek yani? Demek ki istediğim yani oradaki bu halkın memuru yukarıdakiler. Biz bunu bilmemiz lazım. He. Ama ne var? Sağcı solcu, Alevi Sünni, Türk, Kürt öyle bölüyor. Adam istediği gibi. Öbürü o parti ondan alıyor, öbürü o parti ondan alıyor. Halkı düşünen yok. Yani gördüğüm o. Ha, üzüntüm de o. Ben yani gerçekten cennet memleketimiz. Ama üzülüyorum gerçekten. Hani ne diyeyim? Ne anlatayım? Anlatılacak çok şey var. Demin dedim ya, deve misali.
Hani şimdilik diyeceklerim bu kadar.
Çok uzatmayayım.
Ben yarın he, ya, ya.
Yurt dışına gidiyorsunuz siz galiba.